Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunun ismi Phantom Knock. Şöyle gelirse arkadaşlar, aha şurada da sağ altta da yüklenme ekranı çıktı. Evet geldi. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. Biraz değil hatta bayağı kasıyor, kusura bakmayın. Allah Allah, ne oldu? Tamam, bir şey yok arkadaşlar. Böyle ayarlardan dil Türkçe varmış abicim, niye böyle şey yapıyorsunuz? Dükkan diyor. Dükkanda ne var? Ha, arkadaşlar bu arada oyunun başında bize uyarı ee, mesajı verdi. Şey, uyarıda şöyle diyordu. Oyunda jumpscare bulunuyordu. Yani şey aniden çıkıyor ya, o bulunur diyordu. O yüzden şey dikkat edin izle. <laughs> Ben de dikkatli oynayayım bari. Jumpscare aniden çıkma şeyi yani. elli kere söyledim videolarımda. Şu suyu da yanıma alayım. Su önemlidir arkadaşlar. Her zaman yanımda bulundururum. Bu suyun temiz olduğundan asla emin değilim. Bu şişeyi sürekli boşaltıp boşaltıp dolduruyorum. <laughs> Ve oyunumuz açılırsa eğer Phantom Knocks. Bekleyin, açılsın, geliyorum arkadaşlar. Evet geldim. Şu anda böyle bir ekranda. Heh, tamam. Hmm. Aa, ne oldu lan? Oyun çok fena kasıyor. Oo. Oyuncu. Oyun kasıyor. Allah Allah. Lan ekran döndürünce oyun kasıyor. Dur bir, dur bir, dur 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 dur. Oyun bir kendine gelsin. Oyun bir kendine gelsin. Şu elimizdeki cihaz ne işe yarıyor ben biliyorum. Ve şu anda yağmur yağıyor. Ve oyunda zıplama var. Niye zıplama var abi? Lan. Lan. Lan oğlum. Şu elimizdeki alet, e, hayaletler bize yaklaşınca güya yani. İşe yarıyor mu bilmiyorum. Yaklaşınca şey oluyormuş. Bu ötüyormuş öyle kırmızı bir şekilde. Şimdi burada bir not var. Hadi okuyayım ya. Değerli mister Jackson. Öncelikle bize yardım etmeyi kabul ettiğiniz için minnettar olduğumuzu belirtmek isterim. Söylediğiniz gibi evi vakit kaybetmeden terk ettik. Janet bu eve taşındığımızdan yaklaşık bir hafta sonra Rabi diye birinden bahsetmeye başladı.
Çocukça bir şey olduğunu düşünüp önemsememiştik. Durumun ciddiyetini ancak fark edebildik. Ancak fark edebildik. Ne oluyor lan? Telefonda söylediğim gibi Janet bir aydır uyanmadı. Doktorlar teşhis koyamıyor. Lütfen küçük kızım, kızımıza, kızımıca, o ne? Lütfen küçük kızımıca yardım. Bismillahirrahmanirrahim. Lan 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 lan. Oo, arkadaşlar notu okuyamadım. Okutmuyorlar. Bu arada grafikler efsane değil mi? Zavallı küçük kız daha daha fazla vakit kaybetmeden adaçayı ritüeline başlamalı ve durumun ciddiyetini fark etmeli. Ha, bunlar, bunlar ne? Adaçayı mı bunlar? Bunlar mı? Adaçayı. Kötü enerjilerden kurtulmak için bunları Janet'ın odasına yakacağım. Tamam, pick up. Tamam. Dört tane diyordu galiba. Bu arada arkadaşlar oyun Türk yapımı. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Oğlum şunu kapatmışım, aç. Tamam. Ama grafikler yakıyor be lan lan. Lan lan lan. Oyun çok fena kasıyor ya. Allah Allah. Siz eğer şuradaki notu okumak isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Lan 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 lan. Tamam. Aha. Tamam, şunu göster. Şunun da sesini biraz açayım yani. Kilitli bodrum katı anahtarı gerekli. Aa. Aa. <laughs> Üst kat var. Ya oğlum. Nasıl bir evdeyiz? Burada şu çekmeceler falan açılıyor mu? Açılıyor sanırsam. Aynen. Şu an çok bir sorun yok. Evet, şu an bir sorun var. Şu an bir sorun var. Şu an bir sorun var. Aa! Dediğim gibi bu alet ötünce hayaletler yanımızda oluyormuş. Güya Bismillahirrahmanirrahim. O kapıyı ben zorlamadım. Şu kapı kendi kendine zorlandı. Ben zorlamadım. Oğlum şu dokunma tuşu niye yukarıda ya? Aha. Bu ne? Para. Hırsızız galiba. Şuralarda bir şey var mı? Bu aile zengin galiba. Zaten eve bakılırsa zengin yani. Aha bura nere? Şu an etrafı araştırıyoruz arkadaşlar. Aha dur. Buna dokundum. Bu ne abi? Ben ne yapayım bunu?
Havlu aldık, geri attık. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Ama şimdi şunlar ne abi? Önce bu becerinin kilidini açmalısın. Bir de oyunda beceri mi var? Bismillahirrahmanirrahim. Kapı açılıyor mu? Yok. Oğlum kapıya yaklaşınca ötüyor lan. Şşş. Oh. Aha. Bu evde bizi kovalayan biri yok değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Yine kendi kapılar şey oluyor. Şuraları açabiliyoruz mu? Yok. Dur ya, şunları açabiliyoruz. Şunları bakalım, belki anahtar falan çıkar. Aç. Arkadaşlar çok profesyonel. <laughs> Evet, şu an yedi dakika çöp. Boş yani buralar. Çıkabiliyor muyum? Kilitli. Aha, anahtar bulduk. Al. Bodrum anahtarı. Bodrum anahtarını bulduk. Aç şunu. Evet, buralarda bir şey yok. Bir yukarı çıkalım o zaman. Yani hadi. Ne oluyor? Yukarı çıkınca bir ötüyor bura. Oğlum bu burada mı çıkar lan? Aha. Kapat. Oğlum şu ötüyor, şu ötüyor. Lan lan lan, buraya yaklaşınca ötüyor. Sakinleş dostum. Sakinleş. Şu çekmeceleri aç. O para. Alırım. Tamam. Bu aile zengin. Bu aile zengin. Evet evet evet. Eve gelecekler, bir bakacaklar. Oo, paralar nerede? Hepsini ben çalıyorum. Aha, anahtar. Bu arada bodrum anahtarımız var. Şunu alabilir miyim artık? Uaaah! Al şunu! Garaj anahtarı.
Oğlum ben geleceğim dedim zaten. Ben geleceğim demişim. Niye bir şey yapıyorsun? Aha şunu aç. Çok karanlık bir yer. Kilitli. Ya banyo. Bu evin de her yerinde banyo var ya. Anlamadım ben. Janet Room. Janet'ın odası. Aha. Aha. Para, para, para. Money, money, money. Tamam. Janet Room. Janet'ın odası. Aç bakalım. Aha. Kapat kapıyı. Ben şimdi burada bir ritüel yapacağım. Gelmeyin. Evet Janet Bey. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bunları yakmam isteniyor. Bunları koyup yakacağım. Sen de ağlama, tamam mı? Oğlum bir dur be. Bunları bir de yakmak için dokunmam mı lazım ya? Aha, telefon çalıyor. Dur şunları bir yakayım da. Telefon yakında çalıyor. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Ne? Arkadaşlar oyun çok kötü ya. Oyun çok da kasıyor. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet ben her kapattığımda bu gidiyor. Bay bay.